Sayın Bakanım, öncelikle Sayın M K Y K üyem, önceki bakanımız, önceki dönem bakanımız, değerli milletvekillerimiz, Siyasi Hukuki İşler Genel Başkan Yardımcımız ve onunla birlikte ilçe başkanlarımız, belediye başkanlarımız ve teşkilatımız adına size hoş geldiniz diyorum. Bursa'ya şeref verdiniz. Eskilerin tabiriyle hani kırkı çıkmadan derler, tam kırk ikinci günde Bursa'ya gelmiş oldunuz bakanlığa oturduktan sonra diyelim. Bu da Bursa'ya verdiğiniz önemi göstermiş oluyor. Hakikaten Bursa olarak da hem teşkilatlar olarak hem de Bursa sanayisi ve tarımı olarak, ama tarım konusundaki hassasiyetlerinizi de biliyoruz. Bursa'nın bir sanayi şehri olması itibariyle Bursa'nın istihdam noktasına baktığımızda ve gelir noktasına baktığımızda yüzde kırk beş kırk altılık bir sanayi katkısının yanında yüzde beş buçuk altılık gibi bir tarım katkısının olması hakikaten Yeşil Bursa dediğimiz bir e, kadim şehrimizin sizin tabirinizde çok daha üzerinde durulması gereken, önem verilmesi gereken bir şehirler durumuna geçiyor. Hakikaten sabahtan beri e, gelmiş olduğunuz, katılmış olduğunuz programlarda hem oda başkanlarımızla yapılan istişarelerde de tarıma bakış itibariyle, sizin perspektifiniz itibariyle önümüzdeki döneme daha ümit var olduk. Hakikaten sabahki o sloganınız da çok hoşumuza gitti. Sen üret yeter, bakanlık sizi destekler sloganıyla çok güzel bir slogandı. İnşallah bundan sonraki çiftçilerimiz de e, bu konuyla alakalı tarımla uğraşanlar da ciddi destek alacağına inanıyoruz. Tabii bunun yanı sıra Bursa'nın tarımsal potansiyelini asla küçümseyemeyiz. Çünkü nereden bakarsak bakalım bereketli bir topraklarda yaşıyoruz. Neredeyse on beş çeşit meyvenin yetiştiği, yirmi beş çeşit sebzenin yetiştiği ve meyvecilikte de neredeyse ilk Türkiye'nin üç ürününe sahip ürünlerimizi ürettiğimiz, sebzecilikte de aynı şekliyle Türkiye'nin ilk üç e, önemli derecede ürünlerini üretmiş olduğumuz bir şehrimiz var. Bu konuda da hakikaten Tarım Bakanlığı'nın Bursa'ya bundan sonraki vereceği önem noktasında Bursa'nın bunda layıkıyla yerine getireceğine inanıyoruz. Ben e, tekrardan Bursa'mıza hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Sözü size bırakıyorum efendim.
Sayın Başkanım, değerli bakan arkadaşım, milletvekili arkadaşlarım, belediye başkanlarım, partimizin değişik kademelerinde görev alan değerli dava arkadaşlarım, Ben de öncelikle Bursa'da bulunmaktan, bu Ramazan-ı Şerif'in on beşinci on altıncı gününü Bursa'da idrak ediyor olmaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu belirtmek isterim. Öncelikle bütün Hazirun'un ve bizleri izleyecek vatandaşlarımızın Ramazan-ı Şerif'ini tekrar tebrik ediyorum. Rabbimden hayırlısıyla Kadir Gecesi'ne ve devamında da bayrama ulaştırmasını niyaz ediyorum. Güzel bir gün, güzel, bereketli bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Geldiğimiz andan itibaren hakikaten biz de Bursa'yla ilgili hem öğreniyoruz hem de bildiklerimizi Bursalı dostlarımız üzerinden bütün üreticilerimize aktarmaya çalışıyoruz. Sabahleyin güzel bir yine e, toplantıda sektör paydaşlarıyla bir araya geldik. Onlardan çok şey öğrendik. Onlara da bizim tarıma bakışımızla ilgili konularda bilgi paylaşımında bulunduk. Bizim tabii ki bakanlığımızın ismi Tarım ve Orman Bakanlığı. Artık sadece tarım yok, aynı zamanda Türkiye'nin tarım topraklarından daha fazla alanı işgal eden bir orman kısmı da söz konusu. Diğer taraftan bizim Devlet Su İşleri gibi bünyemizde, bakanlığımız bünyesine dahil olan devasa bir genel müdürlüğümüz var. Türkiye'de suyun yönetiminden ve suyun tarlaya, suyun içme suyu olarak meskenlere ve sanayi tesislerine ulaştırılmasında gerçekten önemli rol ifa eden, görev ifa eden bir de D S İ'miz var. yüz elli bine yakın bir çalışanımız var. Hali hazırda yüz kırk beş bin. Bundan sonra alacağımız, ilan etmiş olduğumuz personelle birlikte beş bin civarında yüz elli bine ulaşacağız. Ve böylelikle Türkiye'nin beşinci büyük bakanlığı olma yolunda çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Sabahleyin toplantıda da yine dile getirdim. Gerçekten bizim sektör olarak vazgeçilmezliğimiz, önemli bir sektör olduğumuz, stratejik olduğumuz konusunda artık bu pandemi ve devamında da yaşanan savaş nedeniyle hem üretim hem de tedarik zincirindeki aksamalardan kaynaklı olarak herkes şöyle bir, evet tarım önemliymiş ve gıda sektörü de vazgeçilmezmiş, gıda arz güvenliği mutlaka üzerinde durulması gereken bir konuymuş noktasına geldi.
Bugün akşam bir de bir sivil toplum örgütümüzün, onların da bir iftar programları var. O iftar programında da yine birlikte olacağız. Bursa'nın önde gelen dostlarımızla birlikte bir iftar yapacağız. Bir iki cümle de bizim genel hatlarıyla tarım konusundaki bakışımızı ifade ettim ama belki bir iki hususu daha öne çıkarmakta yarar olduğunu düşünüyorum. O da çiftçilerimizle yaptığımız görüşmelerde böyle daha da perçinleşti diyebilirim. Sözleşmeli üretim hakikaten bizim hassasiyetle durmamız gereken bir konu olarak yine ortada duruyor. Mülkiyet konusuyla arazi kullanım konusunu birbirinden ayırma bizim yeni dönemde tarıma bakışımızla ilgili ikinci husus. Üçüncü olarak da değerli arkadaşlar, biz öncelikle evvel emirde kendi insanlarımızın ihtiyacını karşılamak üzere stratejik ürünlere odaklanması gereken bir ülkeyiz. Bizim bu manada arz fazlası ürün üretip bunu böyle ihraç etmek elbette mümkün ama bu tarım topraklarımızın yeterli olmaması ve mevcut tarım topraklarımızın bir kısmının daha suya ihtiyaç duyuyor olması bizim bu toprakları daha etkin ve daha verimli kullanmamızı gerektiriyor. Buralara odaklanacağız ve bunlar üzerinden bu çalışmalarımızı yürüteceğiz. Biz üreticimize güveniyoruz. Bu zamana kadar ne badireler atlattı bu üretici. Bu üreticilerimiz Allah'ın izniyle bizlerin de vereceği, vermeye devam edeceği desteklerle üretmeyi sürdürecek. seksen beş milyonumuzu ve beş milyon bu ülkeye sığınmış olan insanları ve de elli milyonun üzerine çıkmış turizmdeki misafirlerimizi arta kalırsa da yurt dışına ihraç ederek oradaki kişileri, bireyleri doyurmaya devam edecektir. Bu ulvi görevini sürdüren çiftçilerimize, tarlada, bağda, bahçede bu üretimi gerçekleştirenlere, ahırda, ağılda, kümeste de yine bu faaliyetleri sürdürenlere biz bunlara eli öpülesi insanlar diyoruz, eli öpülesi üreticilerimiz diyoruz. Allah onlardan razı olsun. Biz onların yanındayız. Başkanım da belirtti. Biz bu mottomuzu da her yerde kullanıyoruz. Sen üret yeter diyoruz. Biz Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde bakanlığımızla ve diğer bakanlıklarımızla birlikte bu desteği sürdüreceğiz. Ben bu vesileyle hepinize katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum.